Al ben böyle. Ya kendim varsa geçmem ben. Siktir git.
Ya sen zaten kim olsa geçmiyorsun amına koyayım. Ben senin oynadığın oyunu sikeyim.
<laughs> Her türlü her türlü her türlü ölüyorsun sen zaten.
Geçmiyor. Ya siktir git aman oldu. Gel verse de sikeyim o zaman beni.
Ya LoL Pro çalışmıyor. Ya ben bu LoL skin'i de sikeceğim şimdi ya.
<laughs> LoL Pro. LoL Pro diyorum.
Amına koyayım yapacağınız programı da sikeyim.
Neyse abi Flash birazdan gelecek zaten.
Dedim ben yapacağınız programı da sikeyim.
Çık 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 burada. Geliyorlar.
Şuraya bir totem atsana. Totem var mı?
Attım.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Bir dakika dur lan. Ne oluyor oğlum? Benim red'e mi sulanıyorlar?
Ha ha.
Aynı M
Öyle yaptılar da.
Aldılar mı benim red'i?
Gitti o.
C Voli Orman ha.
Alıyorlar mı ya? Ne oluyor?
Aldılar.
Gerçek yolu biliyorum.
Ananı sikeyim ya. Kötü başlangıç yaptım. Neyse halledeceğiz.
Yok.
<laughs> Şeye bak.
Ne yapıyor lan?
M C Kayn mid ha.
Senden
Kayn miymiş miydim?
<laughs> Ba Basur kanguru.
Vay am- Tamam set et yeter yeter bu. Kim
Bak
Karşıda Basur
basurlar?
şimdi kend- kendini yakalayacağım şimdi dur.
kanguru var.
Beyler düzgün oynayın. Sikelim oyunu direkt.
Hop.
İkinciye Q, Q açılmıyor muydu amına koyayım? E Q açılıyormuş. Çarpı niye koymadık biz amına koyayım? Neyse N T diyelim.
O sana kalmış ya. Koymana gerek yok illa.
Daha erken şey olsun diye ya. Neyse hallederiz. Halledilmeyecek bir şey değil. Vurun yavrularım benim.
Bir de bakmışsın, ağa düşmüşsün.
Pardon.
Vurun yavrularım benim. Öldürün onu kurtu ha. Aferin size. O Kane'e geleceğim baba power. Yavaş oyna tamam mı?
Kara gibi oynuyorlar.
Şimdi Volibear mıydı şeydi? Bot lane'e bakıyorum. Bot lane de iyi durumda tamam. Niye ölme ha o lane'de.
Ölmem.
Volibear Bull'dan başlamıştır büyük ihtimalle. Sikmez sonra seni.
Biliyorum biliyorum. Bu dakikada gelemez.
Dön buna, dön buna.
Mırre ölme sakın Mırre.
En az üç on. En az üç.
Dön buna.
Mırre öldü amına koyayım.
Dikkat verme verme, helal olsun, tamam tamam.
Güzel güzel.
Ölümü henüz gör.
Abi.
Alırsın ha onu.
Tamam sal sal oğlum, ne yapalım?
Enti. Enti.
Oğlum Mırre
Enti.
Bende o adam.
nasıl ölüyor?
Ya. Aldım da öldüm.
Önce sen öldün lan push.
Yat oğlum aşağı.
Beyler beni izle, beni izle.
Niye o Volibear sende niye o?
Biliyorum biliyorum.
Oğlum beyin kaldığı yere bak. Memo'nun oyunu kimdi? Memo ağlayabilir şu an, sıkıntı yok.
<laughs> Allah Allah.
İzin veriyorum Memo'ya. Niyazi.
Biliyorum biliyorum.
Niyazi.
Buyur gülüm.
Aha aptal orospu çocuğu. Tamam Mırre. Gerisi senin hayat.
Sen kaçışı koydun ha.
Nio geliyorum çıkışına da uzağım sana bayağı bir. Hadi oğlum Nio. Ah be Nio.
Ya amına koyayım.
N T.
Bak bunun için hazırlıyorum bir saattir. Nasıl ölmüyor orospu çocuğu?
Bunlar enayi gibi oynuyor la.
Aa Niyazi ben onu niye gördüm?
Oğlum bu adam cidden mu başlamış?
Mırre! Mırre!
İnce bir ağda.
Ha.
Bak şuradan Volibear gelecek, ben de geleceğim.
Pardon.
Ben girerim.
Ben de geliyorum. Mırre gel gel buraya gel. Benimle oyna. Oyna buraya. Korkma Mırre, korkma lan.
Korkmuyorum, dalıyorum işte.
Tamam bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam güzel.
Manam
Yok.
Oğlum adamın başladığı ilkiye bak, şaka mı bu ya?
manam. Şaka mı bu abi?
Adam Doran kalkanı başlıyor. Lan Kenner'sın sen ya.
Bot değil, gözünüz bende olsun.
Şaka mı bu abi? Manam yok lan, manam manam. Şey geliyor. Kan geliyor.
Yes.
Jelibon.
Bot değil, bakın ama bana biriniz baksın. Abi bak adamınız burada ama amına koyayım.
Bot lane ta...
Ya abi biriniz görsün amına koyayım, mal mısınız siz?
Abi bizlik bir şey yok. Ben ta şuraya gidelim. Biz nasıl gelelim oraya?
Oğlum görün amına koyayım, mal mısınız?
Malphite görsün abi biz.
Adamınız burada. Adamınız geleceği bariz amına koyayım.
Manam yok.
Ben gitmeyeceğim oraya o zaman.
Mana yok. Mana yok.
Korkacak bir şey.
Sana demiyorum buraya, bot, bot deyin dedim ben zaten orada.
Mana yok. Ben
Sana demedim bir şey.
e, tamam Mert de laf atıyor orospu çocuğu.
Yani ne zorladım.
Bard'ın geleceği kesin bir şey. Hadi Bard'ı, hadi Bard yolladınız amına koyayım. M F'i niye yalnız bırakın? M F'i siktin orada.
M F kule altı oynuyor kardeş.
Ne olacak şimdi abi? Kane kill'i aldı. ikiye bir gidiyor adam. Kim durduracak o adamı?
Mırra can durdursun abi, Allah Allah.
Allah Allah.
Ya abi <laughs> bırak gibi ya.
Vallahi şaka gibisiniz ha.
Adam şurada farm alıyor, ona bağır bize bağıracaksın.
Başka bir şey değil.
Gir, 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 gir.
Vay amınıza koyayım ben sizin abi, bir şey demiyorum size. Volibear şimdi bota gelir.
Onları daha iyi bir yere götüreceğim.
Vallahi oyunum skill'di yine her zamanki gibi. Neyse bir şey demeyeceğim abi.
Abi karşı ormanda karşı base'e girmeyeceksin o zaman, Allah Allah.
Karşı base'e girmeyeceğim diye bir şey yok.
Dört seviyesin.
Volibear'ı neye kadar düşürürsen T F'de o kadar az siker ananı. Değişmeyen kural bu amına koyayım. Sonra ağlama Volibear niye tek atıyor diye. Volibear niye üzerimizde değil mi amına koyayım? Ben tutmam o adamı.
Tamam demem.
Bu voli nerede abi?
Allah Allah.
Hayır. Hayır.
Bana kastı yani şaktım. <chuckles>
Ne güzel Volibear orada geri düşürüyorum kurtlarını alarak bilmem ne yaparak.
Oğlum ne yapıyorsun amına?
Şimdi Volibear gelecek. Ah. Değişmeyen kural amına koyayım.
Biri onlara azmini göstermeli.
Karşı mid, mid geliyor, bir şey söyleyeyim.
Ha, M F ananın amına gel. Ananın amına gel.
Lan bir sus, base attık. Sen onu izlemiyorsan biz ne yapalım?
Sana demiyorum.
Herkes oraya geliyor.
Ha bak bak. Abi.
Yanlış yöne kaçtım.
Ya.
<laughs> Ay onu radyoda söyleyeceksin. O bizlik bir şey değil şu an.
Buraya gör artık burayı.
Lan ben zaten geliyor dedim.
<chuckles> Geliyor arkadan.
Oyna oyna, hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Beyler görün burayı.
Gördük M C'yi.
Görün abi, oynayın artık. Orayı alın toplayın amına koyayım. Bu oynayış kimse yapmazsa bana yakın, bana yakın, bana oyna. Ölme lan. Ay.
Sıçra kalkanı gördün mü lan?
Vallahi adamsın ha.
Memo.
Mana yok, mana yok.
Ama yapıyoruz bu sporu.
Lan Niyazi görse var ya taşşaklarım yalamaya gelir Konya'ya amına koyayım.
Vallahi.
<laughs>
Öyle adamın kaçtığı cana bak. Amına koyayım ben senin. Orospu çocuğu.
Memo şey Niyazi geliyorum ona dur.
Her ağ bir şaheser.
Çık
Memo.
çıktım çıktım.
Neyse bende kaldı.
Beyler ben öldüm galiba.
Senin ben amına koyayım çaktı. Oğlum bunlar bize
Ya da ölmemiş de
Eee ne oldu beyler?
geliyor lan.
olabilirim.
Şşş. Gördünüz mü
Bize geliyor.
Şurayı
Kaç kaç.
bak ben orayı saldım bilerek.
yaptım.
Ne oldu? Direkt losers oldunuz amına koyayım.
Kaç kaç.
Gördün mü Niyazi bak.
Oynar mıyız lan? Gerçi benim ulti yok.
Beni takip etmediler.
Oynayak mı lan?
Oynarız burayı, oynarız.
Zırla, zırlama lan.
Ama benim ulti yok.
M F'in flash'ı yok. Niye oyna?
Benim de ulti yok.
Helal oğlum. Oyna, yavaş oyna.
Basıyorum kalkan. Basıyorum kalkan. Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Bastım kalkan.
Niyazi oynarım halen. Niyazi oynarım.
E yok. üç saniye.
Niyazi oyna oğlum. Yat oğlum aşağı.
Bastım kalkan. Oy.
Yat oğlum.
Oy. Adeta jelibon taşıyoruz ya.
Taşıyoruz diyor. Sen konuşma, seni sikerim bak.
Ya sen bir sus. <chuckles>
Ve kurta gelmedin amına koyayım. Benim hayatım sikildi orada.
Abi adamlar gelse, Lulu gelse mesela orada ama üçte üçlüğüm var benim orada. Garanti veriyorum bak.
Lulu senin götünü yesin.
Oğlum ne yapıyor?
Lulu artık bu saatte sonra yarrağım bile yese şey yapmam. Yüz vermem.
<chuckles>
Amına koyayım. Lan bunlar doğup doğup geldi. Şaka mı bu?
Niyazi hepsi <laughs> niye sende lan?
Oğlum şaka mı abi? Neyse ya boşver.
Neyse bu video YouTube'a atılır.
Benim T P var mı?
Jelibon ağlama videosu amına koyayım.
Benim T P yokmuş ya. Ee. Ulan şu Ken'den karşıda k- başka bir çar olsa var ya çok rahat farm yapacağım. Şu adam çok...
Sana geliyorlar, sana geliyorlar, sana geliyorlar. Ama alırız, alırız.
Ya ya ya.
Aldık. Gel, gel.
Ulan keşke Darius falan gelseydi. Eğlenceli olurdu ya.
Gel, gel, gel. Koş. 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 Koş.
Niyazi geliyorum ona.
Koş. Koş.
Ultisi dönmüştür bunun.
Koş.
Gelsin. Teklerim ki bu arada. Niye bak iyi izle.
Koş.
Teki nasıl yiyor adam.
Koş.
Hmm, flash'ı var mı?
Ananın amına koy.
Bastım.
Flash, flash'ı, flash'ı da olabilir.
Basıyorum her şeyi. Basıyorum. Basıyorum.
Ultisi kesin var da flash'ını bilmiyorum.
Basıyorum. Basıyorum.
Oğlum bunu al.
Basıyorum. Oyna. Basıyorum.
Al bunu Niyazi.
Oyna. Basıyorum. Bastım. Bastım. Oyna. Oyna.
Hadi R Q yapamadım.
Oyna. Oyna.
A! N T eline, eline sağlık, güzel oynadın.
Bana da.
Niyazi ben bunu base'e kadar kovalayacağım amına koyayım.
Adam E'ye basa basa gitti.
Söylüyorum bak iyi rezal. Yürüyerek gitmez buradan sonrasını.
Gitmiş.
Memo niye beş gold'uma ortak oluyorsun?
Aa!
<chuckles>
Memo konuşma sikerim. Memo demişim Niyazi.
<laughs>
Niyazi gel buraya gel gel. Baitledim de güzel. Dur base koyayım şurada. Gelecek bu adam bana.
Red'i varmış.
Red'e gelecek en kötü. Al Niyazi bunu görüşürüz artık. Ben de red'i keseyim. Niyazi al şunu artık. Ha.
<laughs>
Kayn gelecek, Kayn gelecek.
Niyazi kayın geliyor la buraya. Ne yapsak?
Oynadım ben.
Niyazi!
Aynen bir geri olmaz.
Yarraydık. E yok benim ha.
Yok yok oynarız.
Stun yok. Stun yok. Oynarız da yavaş oynamamız lazım.
Sen çıksana çıksana.
Bizim bot lane ölüp ölüp topa çıkıyor abi. <laughs>
Yazık lan adama.
Lan.
Neyse Niyazi N T diyelim.
Daha iyi oynardım ya. Stun'ı, birinin stun'ı beni bozdu ya. Bard, Bard bozdu beni. Ben kaynağı alıp kaynağı alıp vadiye atacaktım da olmadı.
Ya abi Lulu. Ha geçmedi lan orada geçer diye düşündüm ben de.
Hmm, geçmedi ama.
Her gölgede bir tehlike saklı.
Top lane'i tutmam gerekiyor da neyse. Siktir et. O adam itemez bu kafayla amına koyayım.
Hem T P var zaten yani sıkıntı değil. Ha T P.
Mesela Lulu'nun amına koyayım. Görmesi lazım artık. Bard'ın şey yapacağını biliyor. Dolaşacağını biliyor.
Sus. Sus. Sus.
M F ölmüyor herhalde botta.
Sus. M F, M F A F K.
Çünkü Jelibon.
Ya bırakmak zorundasın zaten.
<laughs>
Oğlum görmen lazım. Şurada bir kaçıyorum amına koyayım. Videoda izlersin bak.
Oyunu adeta, oyunu adeta domine ediyoruz.
A- Adam adam vade alıyor bu arada.
Jelibon'u ağlama.
Ben mi yanlış gördüm? Adam vadide.
Tamam geliyorum geliyorum ben. Ona da iyi uğrarım.
Lan.
Dikkat et. Ha, tamam.
Abi.
Ya, orospu orospu çocuklar yardıma geldi bildiğin.
Sen nesin böyle? Allah mısın? Ne bu?
Bizim Vanetti böyle değil.
Abi.
Bizim Vanetti böyle değil.
Tamam. Bunu volley flash attı ha.
De bakmışsın,
Geliyoruz mu?
Ha, geliyorum ben geliyorum.
düşmüşsün.
Niye tut onu? En kötü ölürüz burada.
Diyorum diyorum oğlum bırakır mı?
Bir şey olmaz.
Volley flash attı ha. Bura totemli.
Niyazi sen yarraymış olabilirsin birkaç saniye.
Tamam ben öldüm ya. Siz alırsınız.
Mana yok beyler benim. Ne yapacağım?
Bak alın diye öldüm ha.
Oyna.
Alın lan orayı.
Oyna. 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 Oyna.
Ama
Oyna. Oyna. Oyna.
abi Mırre ikide bir senin.
Oyna.
Ben ne yaptım yine?
Oyna. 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 Oyna.
Daha da oynayalım. Yolu bitti.
Adeta Jelibon'u taşıyoruz.
Al abi red al, red al, red al, red al.
G G.
Eyvallah ciğerim.
Adamlara çok verdim ya.
Bu kadar abi.
Sik anla. Bak öbür maçtan dakika bak kaç geçiyordu?